Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Size ne çekeceğim? Bulgaristan'daki köy hayatını. Bugün ne yapacağız? Bir sürü iş yapacağız. Yani yılbaşı yaklaşıyor. O yüzden de evi süsleyeceğiz. Babamla ikimiz. Şurada evimiz. Burada da var evlerimiz. Evet, başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar. Süse başladık. Şurada bakın. Gündüz diye pek belli olmuyor ama gece olduğu zaman çekim yapacağım göresiniz diye. Ben de ilk defa göreceğim nasıl oluyor. Şuraya kadar bitti. Yani böyle oldu. Şimdi buraları var. Ama ilk önce ne yapıyoruz? Yarısını yaptık süsün. Kar yağdığı için çok soğuk oluyor hava. Yani biz tam Balkan taraflarındayız. Ve burada tavuklarımız var. Yemleri de bitmiş. Köpeğimiz de burada. Burada kazlarımız. Yani ben onları yeni aldım. Bayağı yeni. Ama şimdi yumurta toplayacağız. Bakalım. İki gün falan yumurta toplamadım. Çünkü zaman yok. Tamam. Maşallah. Kaç adet var? Sayalım. Neyse sonra sayarız. Ay. Tamamdır. Tamam. Kümesten çıkıyorum. İnşallah bugün daha yumurta yaparlar. Arkadaşlar köy hayatı başka ya. O yüzden ben de çekim yapayım dedim. Hayatımızı gösterelim Bulgaristan'da nasıl geçiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet yumurta var. Allah bereket versin bugüne.
Hatta biz Bulgaristan'a taşınalı şöyle ne diyeyim üç ay falan oldu artık. Evet, Eylül'de gelmiştik. Almanya'da yaşıyorduk. on yıldır yaşamadık <laughs> Bulgaristan'da. Böyle ara sıra bir tatillere falan geliyorduk. Öyle. Şurada da bakın ne var. Burada ise buzağlarımız. Ne yapıyorsun sen? Tatlışım benim. Bu bugün iki haftalık oldu. Bu da on günlük oldu. üç dört gün falan oluyor onları alalı. İkisi de kız. Şunun ismi Nur. Şunun ise Yıldız. Ama siz dışarı çıkamazsınız. Çok soğuk. Hadi yavrularım. Hadi bakalım. Yok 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 git. Git hadi. Git hadi. Süt falan arıyorlar büyük ihtimal benden. Yani onlar daha bebek olduğu için emmeye falan bakıyorlar. Gayet de normal. Kaç yıl sonra hayvan bakıyoruz. Ben ilk geldiğimde tavukları aldım. Sonra kazları aldım. Kazlar da beş gün falan oluyor. Önce kazları aldım. Sonra buzağları. Bakalım ileriki zamanda daha neler neler alırız inşallah. Buz tutmuş hayvanların suyu. Onlara da bakmak lazım. Sonra bakarken ben yine çekerim. Şurada horozumuz. Küçük horoz. İsmi Sıtkı. Yumurtlamak mı istiyorsun? Git hadi yumurtla. Hadi bakalım. Hadi. Dün size otlattım ama bugün otlatamıyorum. Malum kar yağıyor. Evet. Süse devam. Burada yeni ev yaptırıyoruz. Ve şu anki hali bu. Eski hali böyleydi. Yani bayağı büyük evlerimiz Allah'a şükür. Allah herkese nasip kısmet etsin ev almaya, ev yaptırmaya. Öyle o zaman. Yine birazdan görüşürüz. Bu arada demin neden belli olmuyordu? Elektrik bir gidiyor bir gidiyor. Kar yağıyor o yüzden. Bakın. Şöyle. Pek belli olmasa da belli oluyor yine de. Evet. Şurada hatta belli oluyor. İnşallah karanlık çöktüğünde çok güzel olur. Maşallah. Evet arkadaşlar, süs hazır artık. Yani gece çöktüğünde göstereceğim nasıl duruyor. Şuralara kadar falan getirdik babamla.
Yani kırk metre oluyor toplam. Burasını da yaza artık falan hallederiz. Ama şimdi ne zamanı su dolduracağım. Köyün çeşmesi direkt bizim evin yanında. Şuraya da su doldurmayacağım. Sadece durulayacağım şu şişeyi. Çünkü burada mısır var. Ve mısır tanelerini şuraya koyacağım. Tavuklara, kazlara falan haşlayıp haşlayıp vereceğim inşallah. Bakalım suya gidelim. Tamamdır. Bu arada ayrı bir video yapmaya düşünüyorum. Almanya'dan ailemle neden döndük? Yani sebebi falan ne? Bakalım ben buradan nasıl geçeceğim? Çünkü her yeri bayağı çamur ve ıslak kar. İnşallah düşmem kayıpta. Her yer çamur olmuş. Şöyle çekeyim daha güzel olur. Şu tarla da bizim. Ev burada. Tarlamız burada on bir dönüm. Şurada ise köyün çeşmesi. Bakalım bugün insanlar gelmiş mi? Ve kazlara da onların leğenine şey, e, su doldurmam gerekiyor. İlk defa hayatımda kaz baktığım için aman düşüyorum da. Yani bilmiyorum tam nasıl bakılıyor. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ben o zaman buraya su doldurayım. Sonra yine görüşürüz. Evet, ben sudan döndüm. Şuraya kazlara yeni su koyacağım. Sonra onlara yem vereceğim. Yani mısır tanelerini haşlayıp öyle vermeye bakacağım. Çünkü hiçbir şey yemiyorlar. Konuşmak mı istiyorsun? Konuş bakalım. Konuş hadi. Tamam. Yani sıralama yapacağım. Bakalım.
Evet arkadaşlar, buzağlara baktım. Onları yemledim. Biraz da su verdim. Altlarını temizledim. Ve şu an kuru ot attım onların altına. Hasta olmasınlar diye. Burası da arkadaşlar kümes. Yani aslında şurada eski kümes vardı yıllar önce ama buraya ben yeni kümes yaptım. Bakın. Biraz zor, zor açılıyor. Yani şurada kafamı durdum ya. Şurada kazlar yatıyor. Şurada da tavuklar. Yani kazlar ve tavuklar aynı kümeste yaşıyor. Gel kızım. Tontiş gel hadi. Şu da benim köpeğim. İsmi Tontiş. Tatlışım benim. Ve şimdi tavuklara bakacağız. Çünkü mısır. Gel Tontiş buraya. Hadi gel. Gel hadi gidiyoruz. Gel. Gel hadi. Koş. <laughs> Şöyle ya, çok tatlı onlar maşallah. Yorumlarda maşallah <laughs> yazın arkadaşlar. Şimdi artık artık tavukların mama vakti geldi. Ekin vereceğim onlara. Şöyle yapsam yok, düşer. Şurada da boncuğumuz var. Bu arada bunu paylaşmak istiyorum size. Biz yani on yıl önce bizde inek vardı, buzağı vardı, tavuk vardı, ördek vardı, yüz adet koyun vardı. Ama sonra Almanya'ya gitmeye karar verdik. Ama şimdi yine şükür Allah'a memleketimize geri döndük. Biraz da kazlara vereyim ekin ama yemiyorlar ya. Arkadaş neden yemiyor ben de bilmiyorum. Kazlar ne yemeyi sev sever e, onu yorumlarda yazarsanız gerçekten size çok teşekkür edeceğim. Yani çok mutlu olacağım. Ha bak şu Sıtkı'nın karısı. <laughs> Yani karı koca ayrılmıyorlar.
Yani buraya dökeyim mi ben de bilemedim ama şuraya bir dökeyim ben bunları. Yani hayvanlar şuradan da yesinler. Evet. Buradan zaten tavuklar yiyor. Galiba yine çok attım yemi ya. Olsun. Yani şimdi tavukların suluklarını temizleyeceğim. Sonra onlara yeni su koyacağım. Mısır teneleri haşlanıyor. Bakalım yiyecek misiniz? Güzel kazlarım benim. Şu dişi, şu erkek, şu da dişi. Evet. Yani çok mutluyum gerçekten köy hayatında. Bir bambaşka oluyor hayat yani doğa, doğa ile iç içe ve özgürlük tabii Almanya'da böyle özgürlük olmadığı için insan köyünü özlüyor. Tamamdır. O zaman daha birkaç çekip çekim yapıp ım, videoyu kapatacağım. O zaman birazdan görüşmek üzere. Arkadaşlar şurada daha bir yumurtamız var. Az önce yumurta topladık hep beraber. Yani daha bir tane var. Çok güzel ya. Köyümü çok özlemişim. Tontiş. Otur aşkım. Tontiş. Otur. Otur bekle, mama vereceğim hadi. Otur. Otur bekle. Oturmayacak. Daha bir köpeğim var. Heh, bak şurada. O Chihuahua. Onun da ismi Minnoş. O soğuk pek sevmez. <laughs> Yani hiç sevmez aslında. Minnoş. Gel hadi. Gel aşkım. Gelmiyor. Bakın. Burada da kazların suyunu yeniledim. Öyle. Ye bakalım. Ve daha bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yani ilk videonun sonuna. Umarım beğenmiştirsiniz. YouTube kanalıma abone olmayı, yani yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı hatta. Yani ileriki zamanlarda size bir sürü şey inşallah göstereceğim. Bol bol anlatırız. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Şu da babamla yaptığımız yılbaşı süslemesi evin. Bence çok minnoş oldu yani güzel oldu. Öyle. O zaman görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.